Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Engin Poyraz. Üst Yırtıcılar programımın bu bölümünde sizlere sırtlanları anlatacağım. Dış görünüşleri köpeklere benzese de sırtlanlar aslında kedigillere çok daha yakındır. Sırtlanların farklı coğrafyalarda yaşayan pek çok türü bulunmaktadır. Bunlardan en meşhurları benekli sırtlanlardır. Çizgili sırtlan ve kahverengi sırtlan gibi farklı türler de günümüzde yaşamaktadır. Benekli sırtlanlar diğer sırtlan türlerinden sosyallikleriyle de ayrılırlar. Tüm sırtlan türleri içinde yalnızca benekli sırtlanlar klan adını verdiğimiz sürüler halinde yaşarlar. Diğer sırtlan türleri ise genellikle çiftleşme dışında bireysel bir yaşam tarzına sahiptirler. Sırtlanlar sanıldığı gibi yalnızca leşçil değildirler. Aynı zamanda çok dayanıklı avcılardır. Özellikle uzun mesafe koşularında kurtlar gibi onlar da çok dayanıklıdır. Yani hem avcıdırlar hem de fırsatını bulurlarsa leşle de beslenirler. Hatta bazen aslanlardan bile leş çalarlar ve alırlar. Tabii bu durum karşılıklı olarak yaşanır. Sırtlanlar çok güçlü bir çene gücüne sahiptirler. Sırtlanların çeneleri aslanlardan ve pek çok etçilden çok daha güçlüdür. Bu yüzden sırtlanlar bir avı yakaladığında avdan geriye tüyler ve boynuzlardan başka hiçbir şey kalmaz. Aslanların tüketemediği kemikleri bile tüketirler. Mide asitleri çok güçlü olduğu için ve kemikler dahil her şeyi yiyebildikleri için dışkıları beyaz renkli olur. Ülkemizde de ara sıra kahverengi sırtlanlara rastlanmaktadır. Eski çağlarda daha büyük sırtlan türleri de dünyamızda yaşamıştır. Miyosen döneminde yaşayan Et Crocuta bunlardan biridir. Bu bölümümüzde de sizlere sırtlanları tanıtmaya çalıştım. Bu tanıtımı beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlık ve mutlulukla hoşça kalın.